Evet, Borsa Mikrofonu kanalından herkese merhabalar. Nasılsınız değerli dostlarım? Umarım hayatınızda her şey yolundadır ve bol kazançlarınız vardır. Evet, bugünkü yayınımızda emtia sınıfını değerlendireceğiz. Değerli metaller, petrol, bakır, altın, gümüş, ne bulursak makro verilere bakacağız. Ve ondan sonra da yayınımızı sonlandıracağız. Çok kısa hemen hatırlatmamızı yapalım. Bu yayındaki videodaki analizlerimizin ve yorumlarımızın hiçbirisi kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Evet değerli dostlarım, yani makro verilere bakmadan önce her zaman için bir Amerikan doları Japon yenine bir göz atmak gerekir. Buradaki durum nedir? Ne yapıyorlar? Buraya bir bakmak gerekiyor. Burada en son biz ne demiştik? Şuradaki dip bölge olan 154 dolar bölgesinin altına girmediğimiz sürece, ki oraya 50 günlükler hemen desteğe geldi. Girmediğimiz sürece bu tepe bölgenin, şuradaki tepe hattın geçilmesi gerekiyor demiştik. Burası da tahmini 157-158 dolar civarlarında bir bölgeye denk geliyor. Bu bölgeye eğer ki kırılım gelirse bu arkadaşımız burada bir boğa bayrağı yapıp yoluna devam edecektir. 150-160 dolar civarına kadar gelecektir dedik. Şu anda en son bıraktığımız yerde yatay bantta devam ediyor. Bir testere durumu söz konusu. 50 günlüklerin üzerinde kaldığı sürece Amerikan doları Japon yeni karşısında güçlü kalmaya devam ediyor. Peki Fed bilançosu tarafına göz atmamız gerekiyor. Fed bilançosu tarafında da en son 6.58 trilyon dolardaydık ve yine hala aynı bölgedeyiz. Bu gece burada bir hareketlilik yaşanabilir. Çünkü genellikle Fed bilançosu cuma günleri kendisini güncelliyor.
Peki dönelim bir de bizim için önemli olan şey ve emtia sınıfı için çok çok önemli olan şey VIX endeksi tarafına. VIX endeksi tarafı buradaki 10-15 dolar bölgesinin altına, yani stabil bölge dediğimiz, stabil piyasa bölgesi dediğimiz her şeyin yolunda gittiği bölge aralığına giriş yapmıştı. Ama şu an tekrar bakın yeşil mumla birlikte tekrar yukarıya bir hareket çekmeye çalışıyor. Burada artık çok riskli mevzular yok ama bir testere bölgesi edası var. Ne zaman ki şuradaki dip bölge artık kaybedilir. 13 dolar 17 sent civarı, özür dilerim dolar diyorum. 13 bölgesi kaybedilir. Buradan aşağıya doğru 13 puanın aşağısında daha stabil piyasalara kavuşuruz ve bu da tabii ki özellikle emtia tarafı için birazcık daha durgunluk anlamına geliyor. Yani değerli metaller açısından konuştuğumuzda. RRP tarafına bakalım. RRP tarafında da Fed'e park edilen para henüz daha yılbaşının etkileri geçmedi. Tatil modu aktif. Ne kadar Amerikan borsası şu anda açık olsa da yine de birazcık piyasalarda durgunluk var. 105 milyar dolar civarına kadar park edilen para yükseldi. Burayı düzgün bir şekilde takip ediyoruz. Peki geçelim platine. Biz platinde size ne demiştik? 2252 dolar civarı bizim için önemliydi. Biz buraya gelebiliriz dedik. Nerede dedik ta bunu? Bakın burada 1500 doların altına ve 1461 doların altına, yani şu bölgenin altına inmediğimiz sürece hedef 2252 dolardır dedik ve hedefe kafayı attığımız gibi geriye çektiler. Destek bölgemiz ne dedik artık? 1934 ve 1736 dolar aralığındaki buradaki bölge demiştik. Ve buradaki bölgeye düşüşü sağladı. Alıcı bir miktar girdi. Şimdi buradan sonra ne olacak hocam? Buradan sonra değerli dostlar platin tarafında oturup izlememiz gerekecek. Çünkü neden? Burası artık riskli bir bölge. Bunu bilelim. 1934 bölgesinin ve 1736 hattının üzerinde kaldığı sürece burada yapacağı hareketi gözlemleyeceğiz. Devam mı edecek, düşecek mi? Ona göre kendisi bize zaten tahminlerini, fake'lerini verecektir. Biz de ona göre hareket edeceğiz. Pekala, petrole <clears throat> gelelim. Brent petrol. Brent petrol tarafında da bu ETF'i tabii ki. Brent petrol tarafında da ne demiştik? 60 dolar civarı bizim için önemli demiştik. Çok pardon. 60 doların üzerinde kalmaya devam ediyor şu anda. Burada eğer ki 60 dolarda kaybedilirse şöyle aylık grafikten daha güzel göreceksin. Bak burada 60 dolar geçen ay üzerinde çok güzel kaldı. Ta 1 Nisan 2025'ten beri bu 60 dolar hattının üzerinde kalıyor. Dolayısıyla da benim beklentim ama 47 dolar civarına doğru bir çekilme. Benim beklentim bu. Açıkçası 60 dolar kaybedilirse ve tekrar üzerine atamadığı sürece Böyle. Çünkü buradaki yapının düzeltmesi çok ciddi bir destek hattı var 47 hattında. Burayı %50'si, yani şuradaki yükseliş hareketinin, şöyle göstereyim size. Şunu da açalım. Daha önceden göstermiştim bunu. Şuradaki yükseliş hareketinin %50'si buradan geçiyor. Burada bir psikolojik destek alanımız mevcuttur. Tamam mı? Dolayısıyla da buradaki bölge şu anda 47 ile 36 dolar bölgesi önemli bir bölge. Burada ne olacak ne bitecek göreceğiz. RSI göstergesinde şu anda şu hatta uyumsuzluğumuz yok. Dönüşe dair bir emare yok. Haftalık bazdan baktığımızda da burada yine dönüşe dair bir emare sistemi yok. Dikkatlice izliyoruz. Brent petrol tarafını da ETF'ini tabii ki de. Geldik bakır tarafına. Şuradan bakalım. Bakır tarafında da ne dedik? 33 dolar 48 sentin üzerinde kaldığımız sürece bizim için 36.79 hedeftir dedik geçen hafta. 36.79 değil de 36.13'e kadar geldi. Burada önemli olan şey şudur. 33.48 ve 32.11 bölgesinin üzerinde kalmasıdır. Üzerinde kalmasıdır önemli olan. Dolayısıyla da bu bölgenin üzerinde kaldığı sürece herhangi bir problem yok. Yola devam. Geçmemiz gereken bakır tarafındaki direnç hattı 36 dolar 73 sent, yani şuradaki gri bölge. Burayı görebiliyor musun? Bak burası gri bölge. Burası önemli çalışan bölge. Burası geçilirse 36 dolar 73 sent civarı bir bölge. Dolayısıyla da bir problemimiz kalmaz. Daha önce buradan çok sert satış yediğimiz bir bölgedir. Onu da belirteyim. 33 dolar 48 sent, 32 dolar 11 sent destek bölgesinin altına inmediğimiz sürece bir problemimiz yok. 50 günlük, özür dilerim, 50 haftalık EMA'larımız da o bölgeye doğru şu anda yolculuk yapıyor. Gelelim artık altın tarafına. Hocam altın ne olacak? Altın. Peki darphane altınıyla başlıyorum. Darphane altınıyla başlıyorum. Şöyle açalım. Birazcık daha böyle grafiği alalım. Tamam. Şimdi burayı şu haftalıktan bir bakacağım. Bir saniyenizi rica edeyim. Tamam. Okey. Kaçtan? 382'den 600. Tamam. Şimdi değerli dostlar, bizim zaten yani darphane altın tarafında zaten 65 hedefimiz vardı, geldi. 71 vardı, geldi. 78 vardı, geldi. Buradan diyeceğiz kafaya dedik, dikkat edin dedik. 65 destek buradan tekrardan toparladı. Peki.
Şimdi 78 kırıldıktan sonra ne dedik? 85 ve 93 dolar artık hedef geldi. Adam geliyor abi yani. Yapacak bir şey yok. Şimdi neye bakıyoruz? Şimdi ne diyoruz? 99 dolar 41 sent hedef demiştik. Bu da geldi. Peki şimdi ne olacak? 105 dolar civarına kadar bir yolculuk, 105 dolar diyorum, 105 TL tarafına kadar bir yolculuk başlayabilir. Belki biraz altı olabilir. 104,5 falan, 104. Yani tam değmek zorunda değil. Ama buralar artık darphane altını için bile, S1 sertifikası için bile bayağı bir riskli bölgeler, bilginiz olsun. Şimdi burada çok ince çalışmamız gerekecek haftalık bazda. Neden? Şimdi burada diyeceğiz ki 99 dolar 41 sentin üzerinde kapanış aldı. Güzel. Altına inmediği sürece 105. 105'e geldikten sonra 105'te bir geri çekilme hareketiyle karşılaşabiliriz. Gelirse eğer. Çünkü burası artık sıkıntılı bir bölge. Yani buraları zorlanır. 105, 110, 99. Yani bunlara gelme ihtimali var ama zorlu bölgeler. Ama altında da şu anda güzel pump var. Dolayısıyla özellikle S1 sertifikasında. Dolayısıyla tane tane gideceğiz. 99 dolar 41 sent destek, 105.32 direnç. Tamam mı? Buradaki mevzu şu anda bu şekilde. Riskli bölgelerde bilesiniz. Yatırım tavsiyesi olmasın. Geldik kime? Tabii ki de spot altın, yani ons altın tarafına. Pekala, ons altın tarafında en sonki yapmış olduğumuz yayında ne dedik? 4323 dolar seviyesi dirençti, üzerinde kapattı. Haftalık bazda altına inmediği sürece bir problem yok. 4323 doların altında bir haftalık kapanış yapmadığı sürece şuradaki sarı bölgenin bir problem yok. Dolayısıyla da buranın üzerinde kalacak mı? Buranın üzerinde kaldığı sürece hafta sonu baktın, Cuma kapanışta 4323'ün üstündesin. Hedef o zaman 4719. Yani ekranda gördüğümüz yatırım tavsiyesi değildir. Fibonacci'nin bana anlattığı şeyi anlatıyorum. Tamam. Dolayısıyla burada en dikkatli olmamız gereken yer 4323 doların üzerinde miyim, altında mıyım? Altındaysan sıkıntı. Bak net söylüyorum. Haftalık kapanış altında yaptın, sıkıntı. Üstüne attın, bir problem yok abi. Altı mı üstü mü? Mevzu bu. 4323 dolar abi. Burası başka bir şeye benzemez. Bak gelir yapar. Burada o boyu bir koyarlarsa canınız yanar. Altın altın iyi güzel altın da yani her malın bir boğası bir ayısı vardır. Bir de yatayı vardır. Tamam. Umarım burada yatay süreçte kalır ve devam eder. Ben 4323 dolara kitleniyorum altında, ons tarafında. Hedefim 4700-4719 dolar. Bu benim hedefim. Yani Yanılabilirim. Gelmeyebilir, gelebilir. Bugüne kadar geldi hepsi ama bugün gelmeyebilir. O yüzden şu anda altın tarafında dikkatli olunması gerekiyor. 4719'a gelindiğinde de 4719 hattında çok ciddi kar realizasyonları yiyebiliriz. Bilginiz olsun. 4323 ve 4719 rakamları verebileceğim iki rakam. Bitti. Başka da bir şey yok ons tarafında. Gram altın tarafında 5900 üzerinde bir kapanış yapalım dedik. Ve ondan sonra tekrar bakalım dedik. Artık bu 5900 tarafı bitti. Bunun hedeflerinin hepsini getirdik zaten. Bir sıkıntımız kalmadı bu konuyla ilgili. Dolayısıyla da şimdi artık yeni bir şey çizeceğiz buraya. Şunu kapatalım. Bunun da zaten muhtemel ihtimalle şunu kullan bir saniye. Gram altın tarafında. Evet, birinci varış noktamız zaten geldi. Burası. Şimdi gram altın tarafında da şunu da açalım. Güzel. Bunun altına girmeyeceğiz. Burası birinci hedefimiz de geldi. Zaten onu söylemiştik. 6670, 6228 gram altın tarafındaki direncimiz 6228. 5900'ün altına girmediğimiz sürece bunu da 5900 düz hesap yapalım. Tamam. Yani hafta kapandı. Baktım 5900'ün üstündesin, pozitiftesin kardeşim. Tamam. 5900'ün altına girmediğin sürece bir problem yok. 5900 altında kapanışlar almaya başladığın zaman haftalık sıkıntı olabilir. Aynı şeyi burada da yapabilirler. Çünkü uyumsuzluklarımız had safhada. RSI'de oversold'un artık yani neredeyse <laughs> oversold biz olduk yani. Dolayısıyla da burada bu hareketi çekebilirler. Dikkatli olmakta fayda görüyorum. Buralar artık sıkıntılı. Haftalık bazda da uyumsuzluklar alıyorsak dikkatli olacağız ki zaten dikkat edersen 6278'den çok ciddi satış yedi. O ons kaynaklı satıştı bu. 6278 üzerinde altına tekrar girmezse diyelim ki hafta kapandı. 6278'i açtık burada kapanış. Bu sefer ne diyeceğiz? 6278'in altına girmezsek 6670 diyeceğiz TL. Tamam mı? Dolayısıyla gram altın tarafında da çok dikkatli olunması gereken bölgelerdir buralarda diyoruz. Geldik gümüş tarafına. Evet, gümüşte sonunda 110 dolar 110 TL gram gümüşte diye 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 getirdik kardeşim.
Artık bu saatten sonra yani ben kaç liradan beri 44,5 lira kırıldığından beri ne dedik? 70 dolar hedef, 77 hedef, 84 hedef geçtikçe söyledim size ve hepsi geldi. Değil mi? 84'ü aşarsak ve altına girmezsek 110 hedef. O da geldi abi. Daha ne yapayım? Yani daha ne yapabilirim yani burada? Bu saatten sonra gram gümüş için söyleyeceğim bir şey yok. Tehlikeli sular, hedefler gözüktü. Bir yatay süreç olabilir, bir düşüş olabilir. Şöyle bir 3-4 hafta, 1-2 ay burada takılsın, bir görelim ne yapıyor, ne ediyor. Tamam. Dikkatli olun. Yani emtia tarafı şişmiş gözüküyor. Öyle görüyorum. Yatırım tavsiyesi değildir. Kendi fikirlerimden yola çıkarak anlatıyorum. Evet. Şu anda durum bu şekilde değerli dostlarım. Bunun dışında başka bakacağım bir şey de sanırım yok. Anlatmış olduklarımın, yazmış çizmiş olduklarımın hiçbirisi kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Bugün eğitim sonrası koordinasyon çalışması yapacak arkadaşlar. Onlar şimdi bu yayını dinleyecekler. O mail attık hepsine ama maillerine bakmayanlar olabilir. Bu akşam 9'da toplantımız var. Dolayısıyla da kripto para tarafıyla da alakalı, çok pardon, kripto para tarafıyla alakalı da bu gece bir canlı yayın sürprizi yapabiliriz. Çünkü taşınma sürecimden dolayı birazcık ayrı kaldık. Tekrardan buluşabiliriz. Bildirimleri açık tutalım. Yayınımızı beğenelim değerli dostlar. Yani yayını beğenirseniz, bildirimlerinizi açarsanız, yayını beğeniyorsanız tabii ki de izliyorsanız, size bir şeyler katıyorsa lütfen kanala abone olup yayınlarımızı beğenelim. Teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.